Merhaba arkadaşlar. Birinci sorumuzda e, trigonometrik denklem çözümleri istenmiş sizden. Aralık vermiyorum, genel çözüm yapacağım. E, ama soruların üzerinde aralıkları da göstermiş e, olacağım. Birinci soru kosinüs x eşittir kök üç bölü iki denkleminin çözümü. Öncelikle kosinüs e, denklemlerinde e, çözümlere bir bakalım. Kosinüs yatay eksende arkadaşlar. Çözümlerden bir tanesini alfa diyorsanız diğer çözüm de eksi alfa olarak değerlendirilirdi. Çünkü iki çözüm de aynı anlama gelmiş oluyor. Öncelikle e, kosinüs x eşittir. Kosinüsün kök üç bölü iki olduğu açıyı bir tanesini bulmanız yeterlidir. Kosinüs e, otuz kök üç bölü ikidir. Dolayısıyla iki tane e, çözüm şeklinde e, cevaplara devam edebiliriz. Birinci çözümünüz arkadaşlar gerçekten kosinüsleri götürdüğünüz zaman otuz derece olur. İkinci çözümünüz de eksi otuz olarak yazmanız lazım. Ama e, bu bittikten sonra bunların yan taraflarına hemen <clears throat> işlem başlamadan önce iki pi'nin katları da e, eklenmek zorunda. Çünkü arkadaşlar şöyle e, söyleyeyim hemen e, yardımcı olayım size. Mesela birim çemberde e, otuz derecelik bir yay çizdiniz. E, bir kez daha aynı yere gelebilmeniz için bunun üzerinden şu kadar daha döndüğünüzde, yani otuz dereceden sonra bir üç yüz altmış döndüğünüzde üç yüz doksan, bir üç yüz altmış daha döndüğünüzde yedi yüz elli derece. Bunların hepsinin e, derecesinin yani e, oranlarının e, aynı olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden biz hemen kısaca e, tabii bu nokta nokta e, her tarafa doğru giden e, sonuçlar bunlar. Dolayısıyla şunu anlatmaya çalışıyoruz. üç yüz altmış ve üç yüz altmışın katları eklenmek zorunda. Önce onu hemen belirteyim. E, sinüs ve kosinüsün periyotlarının da iki pi olduğunu söylemiştik. Şimdi arkadaşlar e, bundan sonra bunlar genel çözümdür. Bundan sonra değer nasıl bulunacak? E, mesela e, K'ya birçok değerler verebilirsiniz arkadaşlar. Ben birkaç tane verip e, size bir e, sunum yapayım. K'ya eksi bir vereyim, K'ya sıfır vereyim ve K'ya bir vereyim. Ama birçok değerler verilebilir. K'ya eksi bir verdiğinizde arkadaşlar e, birincisinden e, K'ya e, önce şu sıfırı göstereyim, kolay olsun. K'ya sıfır verdiğiniz zaman buradan otuz derece bulacaksınız. Buradan eksi otuz derece bulacaksınız. Ama K'ya e, bir verdiğinizi düşünelim. Yani üç yüz altmışın katlarını devam ettireceksiniz. O zaman bu üç yüz doksan derece olacak. E, Bu da üç yüz altmış derece olacak. E, Onu da hemen üç yüz altmış ekleyince üç yüz otuz derece olacak, belirteyim. K'ya eksi bir verirseniz bundan üç yüz altmış derece çıkartmış oluyorsunuz. Yani otuz eksi üç yüz altmıştan eksi üç yüz otuza gelebiliyorsunuz. Bu bu şekilde devam eder. Bu da bu şekilde devam eder.
Bundan da eksi üç yüz altmış yazınca eksi üç yüz doksan olur. Genellikle eksilikleri biz almayacağız. Sizlere şöyle aralıklar verecekler. İşte sıfır ile üç yüz altmış arasında kaç tane kökü vardır mesela, böyle sorular soracaklar. üç yüz altmış ile sıfır arasındaki köklere bir bakalım. E, bu olmaz. Evet, bu olabilir. E, bu da üç yüz altmışı geçtiği için bu da olmaz. Bakıyorum e, bu olmaz. E, bu da olmaz ama şu olabilir. O zaman demek ki diyeceksiniz ki bu aralıkta iki tane kök vardır. Artık bunlar size verilen soruların e, durumuna göre değişen şeyler olacak. Evet, devam edelim hemen. Kosinüs x eşittir sıfır denkleminin çözümüne bakalım arkadaşlar. Yine e, hatırlatıyorum. Kosinüs denklemlerin çözümünde bir alfa vardır, bir de eksi alfa vardır arkadaşlar. Bunu unutmayalım. E, birinci bu, bu soruyu iki yoldan çözeceğim. Birinci yöntemi hemen şöyle belirteyim. O zaman iki tane çözümünüz vardı sizin. E, söylemiştim. X eşittir. Önce kosinüs sıfırın, e, kosinüsün sıfır olduğu açının kim olduğunu bir bakalım. Bir tanesini bulmanız yeterlidir. Mesela doksan derecenin kosinüsü sıfırdır. O zaman buraya doksan diyebilirsiniz. Bir de devamında birinci kök bu, ikinci kök e, eksi doksan demiştik. Bakın şuradaki e, şeyler hiçbir zaman değişmiyor. Kosinüs denklemlerin çözümü bu ikisinden e, yakalanacak. O zaman birinci kökümüzün yanına iki pi'nin katlarını, ikincisinin yanına da iki pi'nin katlarını eklemek zorundasınız. Arkadaşlar şimdi e, soruları bir yazmaya başlayayım. E, K'ya sıfır verdiğiniz zaman buradan doksan gelir. K'ya bir verdiğiniz zaman bundan dört yüz elli gelir. İki tanesi yeterlidir. Buradan devam ediyorum. K'ya sıfır verdiğim zaman eksi doksan gelir. Yani e, K'ya e, arkadaşlar e, eksili değerler vermek istemiyoruz. Çünkü esas ölçü biliyorsunuz pozitif alınmak zorunda. E, K'ya bir verdiğiniz zaman üç yüz altmıştan çıkarttığım zaman iki yüz yetmiş gelir. Devam ediyorum. Eğer böyle sonsuz tane e, çözümümüz var. Çünkü birim çemberde devam edip gidiyor. Bunları bir belli ölçüde e, sıraya dizeyim bir. Eksi doksandır. Sonra bakıyorum doksan geliyor. E, küçükten büyüğe doğru sıralamak istiyorum arkadaşlar. Sonra iki yüz yetmiş geliyor ve e, sonra dört yüz elli geliyor. Devamını da yapmayı bırakıyorum. Arkadaşlar farkındaysanız <clears throat> şu ikisi arasında yüz seksen fark var. Bu ikisi arasında yüz seksen fark var. Bu ikisi arasında yüz seksen fark var. O zaman ben özel bir çözüm e, yapıyorum. Yani x bir ile x iki çözümünü birleştirerek tek bir çözüm haline getiriyorum. X'ler eşittir. Her zaman demiştik ki esas ölçülerde pozitif almanız sizin için daha hayırlıdır. O zaman bu listede pozitif olan ilk sayıdan başlayabilirsiniz. Diğerleri de doğrudur ama genellikle böyle yazılır. doksan derecenin üzerine siz yüz seksen ekleyerek gittiğinize göre yüz seksenin katlarını ekliyorum diyebilirsiniz. Bu genel çözümdür, hepsini anlatan.
Şimdi bunu ikinci yoldan başka bir yerden size hemen izah edeyim. İkinci yol diyeyim. Arkadaşlar bunu grafik üzerinde göstereceğim. Birim çember üzerinde. Kosinüs x'in kosinüs doksan olduğunu söylemiştik. Eğer çizerseniz birim çemberinizi kosinüsün doksan olduğu yere e, baktığınızda şöyle e, göreceksiniz. doksan derecenin kosinüsüne eşit olan bir tane daha kosinüsü bulabilmek için kosinüs doksan kaçtı demiştik? Sıfırdı. Bir de iki yüz yetmişin kosinüsünün sıfır olduğunu görebiliyorum. Buradan buraya doğru gelirken şuraya doksan derece diyeyim. Şuraya iki yüz yetmiş derece diyeyim. Buradan buraya gelirken yüz seksen eklemiş oldum. Buradan oraya giderken tekrar yüz seksen eklemiş oldum. Oradan buraya gelirken tekrar yüz seksen eklemiş oldum. E bu işlem devam edip gidiyor. O zaman ben güzel bir sonuç bulmuş oldum. X'leri bulurken doksan derecelerin üzerine yüz seksenin katlarını ekleyerek bulabiliyorum. Yani genel çözümüm doksanların üzerine pi'nin katlarını ekleyerek bütün çözümleri elde edebilirsiniz demeye getiriyorum. Arkadaşlar özellikle şunu belirtmek isterim. Öbür soruya geçelim hem de konuşalım. Şunu belirtmek isterim. doksan özel çözümlerin çoğunluğu şuralarda gerçekleşir. Onları hemen çizeyim. Sıfırda, doksanda, yüz seksende ve iki yüz yetmişte özel çözümler oluşabiliyor. Bu özel çözümleri e, bulurken iki çözümü de e, yapıp birleştirdiğinizde özel çözüm zaten bulabiliyorsunuz. İsterseniz uzun yoldan yapın, isterseniz kısa yoldan aynı yere geleceksiniz. Kosinüs üç x'in bir olduğu. Bakın yine uzun yoldan e, ve kısa yoldan göstereceğim. Ondan sonra e, daha yolları göstermek istemiyorum. Kosinüsün arkadaşlar bir olduğu bir açı e, yapmak istiyorum. Kosinüsün bir olduğu bir açıyı e, göstermek için e, kosinüsün sıfır olduğu yeri söylemek yeterlidir arkadaşlar. Kosinüs e, sıfır bire eşittir. İki tane çözümümüz vardı. Bunlardan bir tanesi üç x eşittir sıfırdır. İkinci çözüm e, üç x eşittir arkadaşlar. Biliyorsunuz kosinüs denklemlerini şu şekilde çözüyorduk. Artı iki k pi buralara ekliyorum. Buralara da artı iki k pi ekliyorum. O zaman hemen bakalım sonucumuza. X'i bulurken iki k pi bölü üç olarak değerlendireceksiniz. Burada da x'i bulurken yine iki k pi üç olarak değerlendireceksiniz. Bu birinci çözümünüzdü, bu ikinci çözümünüzdü. Baktığım zaman arkadaşlar birinci çözümünüzde, ikinci çözümünüzde iki k pi bölü üç oldu. Hemen düzenleyelim. <clears throat> Burayı düzeltelim. K çarpı iki pi bölü üç. Pi'nin yüz seksen olduğu yerde pi bölü üç altmış derecedir. iki ile çarparsanız da yüz yirminin katları geldi. Yani yazmaya kalkarsanız artık eksilikleri bırakalım. yüz yirmi ilk katımızdır. Hatta bundan daha önce K'ya sıfır verirseniz sıfırı da bulursunuz. Sonra yüz yirmidir. Bir daha koyarsanız K'ya değerler iki, üç, dört devam eder gider. Evet, ben bu sorunun ikinci yolunu da hemen e, buradan göstermek istiyorum. E, birim çember üzerinde arkadaşlarım kosinüsün bir olduğu yerleri ben size hemen işaretleyeceğim. Siz de zaten durumu göreceksiniz. Kosinüsün bir olduğu yer arkadaşlar buralardır. Başka daha hiçbir yerde kosinüsü bir olan açı bulamam. O zaman sıfır dereceden sonra daha bir tane bulabilmem için bir tam tur dönmem lazım. O zaman diyorum ki üç x'ler eşittir sıfır derecenin üzerine iki pi'nin katlarını eklersem bulabilirim. O zaman benim çözümüm iki pi'nin katları bölü üçtür. Biraz önce devamını getirmiştik. Evet, <clears throat> devam ediyorum. Sinüs x eşittir bir bölü iki. Hemen sinüs denklemlerinin çözümünü hatırlayalım arkadaşlar. Sinüs fonksiyonu, e, sinüs ekseni e, düşey eksendi. Sinüslerde biri alfa iken birisi de tam ikinci bölgedeki pi eksi alfa olarak değerlendirilirdi. O zaman sinüs çözümleri bir alfadır, bir de pi eksi alfadır. Bunu unutmayalım. Hemen sorumuza başlayalım. Sinüs x eşittir bir bölü iki, bir tane açı buldunuz yeterlidir. Birinci bölgede ya da ikinci bölgede hiç fark etmiyor. Ee, bir tane açı bulmanız yeterlidir. O zaman birinci çözüm ve ikinci çözüm olarak değerlendiriyorum. Birinci çözüm eşittir gerçekten otuz derece yazabilirsiniz. Veya <clears throat> ikinci çözüm olarak yüz seksen eksi otuz olarak yazabilirsiniz. Öyle pi eksi alfa olarak değerlendirildi. Artı iki k pi yerine koyacaksınız. Buraya da artı iki k pi yerine koyacaksınız. Şekilden düzeltme yapalım. Mesela şu ikinci soruyu yüz seksenden otuz çıkarsanız yüz elli artı iki k pi yani iki pi'nin katları. Buralar arkadaşlar şöyle yazmakta fayda var. x bir eşittir otuz artı iki k pi yerine iki pi'nin katları e, şeklinde yazıyorum bunu. E, birazcık düzeltelim şurayı. iki pi'nin katları şeklinde yazmanız gerekiyor. Bu da iki x ikinci çözüm eşittir yüz elli artı iki pi'nin katları şeklinde. Şimdi ben size bugün e, bu soruda e, bu iki tane çözümü özel çözüm olarak nasıl birleştiremeyeceğimi e, göstereceğim. Onu izah edeyim. Mesela x'e sıfır verdiniz mi otuzdur. Sonra iki pi'nin katları eklendiğine göre iki pi üç yüz altmıştır. Bir eklersem üç yüz doksan olur. Bir üç yüz altmış daha eklersem yedi yüz elli olur. Bu, bu şekilde devam ediyor.
Diğerine bakalım. İlki yüz ellidir. Ondan sonra bir üç yüz altmış eklerseniz beş yüz on oluyor herhalde. üç yüz altmış. Daha devam etmeme gerek yok. Arkadaşlar bunları özel çözüm olarak yazmaya kalkarsanız yazamayacağınızı göstermek istiyorum. En küçük e, şekilden otuz gözüküyor. Ondan sonra baktım yüz elli gözüküyor. Ondan sonra baktım e, üç yüz doksan gözüküyor. Sonra baktım beş yüz on gözüküyor. Daha da devam etmeyeyim. Devam edip gidiyor. Arkadaşlarım e, bu e, aralardaki farklara bakın. Özellikle bir e, güzel bir formül, e, güzel bir ahenk olmayacağını göreceksiniz. yüz yirmi fazlası, e, buradan buraya fakat iki yüz kırk fazlası. E, buradan buraya tekrar yüz yirmi fazlası. O zaman ben bunu bir iki yüz kırk fazlası, bir yüz yirmi fazlası e, tek çözüm olarak yazamam diye düşünüyorum. Tek çözüm yapılamaz diyelim buraya. Yapılamaz. O zaman ne olacak? Arkadaşlar size soracaklar. Çözümlerden birisi hangisidir? Veya bir aralık verecekler. sıfır ile yüz seksen arasında kaç kökü vardır? Siz çözümlerden birincisinin birinci çözüm, diğerinde ikinci çözüm olduğunu ayrı ayrı yazılması gerektiğini bileceksiniz. Evet, devam ediyorum. <clears throat> Sinüs x eşittir bir, e, sıfır sorusu. Hemen düzelteceksiniz arkadaşlar. Sinüsün eksi bir olduğu yer. Aslında e, hemen e, kolay yöntemle başlayayım. Birinci yol, sayı doğrusu şey birim çember üzerinde buna bakarsanız kesinlikle çözümü çok kısa elde edersiniz. Sinüsün eksi bir olduğu yer arkadaşlar burasıdır. Birim çember üzerinde başka da hiçbir yer yoktur. Bu e, kökten sonra siz diğer e, çözümlere ulaşmak istiyorsanız atıyorum bundan sonra bir üç yüz altmış derece dönmeniz lazım. Bir tane daha bulursunuz. Sonra bir üç yüz altmış daha dönmeniz lazım. Bir tane daha bulursunuz. Arada üç yüz altmış dönmeden hiç bir tane köke rastlayamazsınız. O zaman genel çözüm yapabilirim. Tüm çözümlerin birleştirimi, birleşimi olarak yazıyorum. iki yüz yetmişlerin üzerine arkadaşlar iki pi'nin katlarını ekleyerek çözüm bulabilirsiniz. Başka çözüm olamaz. Mesela bunun köklerini hemen yazmaya çalışalım. <coughs> K'ya sıfır verdiğiniz zaman eksilikleri yazmıyorum. iki yüz yetmişi bulmuş oluyorsunuz. K'ya bir verdiğiniz zaman üç yüz altmış, beş yüz altmış, altı yüz otuzu bulmuş oluyorsunuz. Bu şekilde devam edip gidersiniz. Şimdi bu çözümü arkadaşlar e, isterseniz ikinci yolda hemen bulalım. İkinci yol diyelim. Sinüs x denklemlerinin çözümlerini biliyorsunuz e, iki çeşit yapıyor idik. Şimdi uzatıyorum. <coughs> Sinüs iki yüz yetmiş e, yazayım buraya.
Arkadaşlar iki çözüm vardı. Birinci ve ikinci olarak yazıyorum. Birincisi gerçekten iki yüz yetmişi aynen yazarsınız. E, ikinci çözüme de demiştik ki yüz seksen eksi iki yüz yetmişti. Buraya artı iki K pi koyarsınız. Buraya da artı iki K pi koyarsınız. Şuradaki çözümün eksi doksan olduğunu unutmayalım. Hemen çözümlere bakıyorum. K'ya sıfır verirseniz eksi doksanı bulursunuz. K'ya bir verirseniz yani bir üç yüz altmış eklemek demektir. iki yüz yetmişi bulursunuz. K'ya iki verirseniz üç yüz altmıştan çıkaracağınız şey, iki verdiğiniz zaman yedi yüz yirmiden doksan, altı yüz otuz kalacaktır. Devam eder gider. <coughs> K'ya sıfır verdiğiniz zaman iki yüz yetmiş dereceyi buldunuz. K'ya bir verdiğiniz zaman üç yüz altmış, beş yüz altmış, altı yüz otuzu buluyorsunuz. Bunun da öncesine bakmıyorum. Arkadaşlar bu iki kümeyi birleştirdiğiniz zaman görüyorsunuz ki kümeler aynı kümeler. Yani nedir? Ee, eskisine bakmazsanız iki yüz yetmiş var burada yeterli. Sonra altı yüz otuz her ikisinde de var yeterli. Şu kümenin içerisinde kaç tane kök var diye sorsam sonsuz tane kök var. Şimdi yazacaklarıma çok dikkat edin. Ee, bunlar çok e, önemli şeyler. Bu kümenin elemanlarını yazarken herhangi bir arkadaşım iki yüz yetmişlerin üzerine iki pi'nin katlarını ekleyerek gitse doğru yazmış olur. Başka bir arkadaşım altı yüz otuzun üzerine iki pi'nin katlarını ekleyip gidiyorum dese gene doğru yazmış olur. <coughs> Bu iki tane çözüm kümesinden bir sürü daha var arkadaşlar. Ee, mesela eksi doksanın katları şurada eksi doksan vardır arkadaşlar. Bakın yazılmamış ama eksi doksan da var burada. Ee, bir başka arkadaşım gelse dese ki onu birazcık düzgün gösterelim. Ee, şekil e, şey olmasın. Eksi doksan. Bir başka arkadaşım gelse dese ki onu da şurada yazayım. Eksi doksanların üzerine işte iki pi'nin katlarını ekleyerek gidiyorum. O da doğrudur. Ama e, gerçek doğru şudur. Bu üç tane, dört tane, beş tane çözümden şıklarda sadece birini verebilir. Çünkü hepsi aynı şeyleri anlatıyor. Şu küme eğer sonsuz elemana sahip bir kümeyse arkadaşlar, bu kümenin içerisinden iki yüz yetmişten kalktım yola başladım veya altı yüz otuzdan çıktım yola devam ediyorum veya eksi doksandan çıktım yola devam ediyorum. Ee, hepsi aynı şeylerdir. Ha, siz hangisini kullanır diye tavsiye ediyorsunuz diye sorarsanız tabii ki iki yüz yetmiş. Ne demiştik? Esas ölçü pozitif olan en küçük sayıdan başlar diyoruz. Başlamalı daha doğrusu. Evet, devam ediyoruz. Öbür sorumuza bakalım.
Sinüs x eşittir sıfır denkleminin çözüm kümesine bakacağız. Arkadaşlar sinüs x eşittir sıfır denkleminde sinüsün sıfır olduğu yerler sıfır derecedir. Bir tanesini gördüm. Eğer birim çemberi görürseniz genel çözümü de biraz sonra yapacağım. Sinüsün sıfır olduğu yerler bir de yüz seksen olduğu yerlerde sinüs sıfıra eşittir. Ben bu çözümü yazarken pratik olarak hadi ikinci yolu hemen yapmış olayım. E, madem çizimini yaptım. İkinci yol şöyle söylüyorum. sıfır derecenin üzerine kimi ekleyerek çözümlerin hepsini e, yolumun üzerindeki tüm çözümleri bulabilirim. Onu şöyle yapalım. Sıfırın üzerine yüz seksen eklersen bunu bulursun. Bir yüz seksen daha bunu bulursun. Bir yüz seksen daha bunu bulursun. Bir yüz seksen daha bunu bulursun. E o zaman formül belli. E, yüz seksenler ekleyerek her şeyi bulabildiğime göre o zaman yüz seksenin katları genel çözümdür. Ve bundan birkaç tanesini yazayım. K'ya sıfır verdiğiniz zaman arkadaşlar sıfırı bulursunuz. bir verdiğiniz zaman pi'yi bulursunuz. iki verdiğiniz zaman iki pi'yi bulursunuz. Bu şekilde devam edersiniz. Bakın şimdi işlemi uzatalım. Aynı yönteme e, tekrar gelelim. E, birinci yol diyelim. Arkadaşlarım birinci yolda sinüs x denklemlerin çözümü iki taneydi demiştim sizlere. Bunlardan e, birinci çözüm gerçekten e, sıfır yazıyordunuz. İkinci çözüm de biliyorsunuz yüz seksen eksi e, kişi neyse onu yazıyorsunuz. Artı iki k pi ekliyorum ben bunların üzerine. Buraya da iki k pi ekliyorum. Şu çözümde K'ya sıfır verdiğiniz zaman arkadaşlar bir sıfır bulursunuz. bir verdiğiniz zaman üç yüz altmış bulursunuz. iki verdiğiniz zaman yedi yüz yirmi bulursunuz. Bu şekilde devam edip gidiyorsunuz. Şuradaki yediyi bir düzelteyim. yedi yüz yirmi. Daha yazmama gerek yok. Eksikliklerini arkadaşlar yazmadım farkındaysanız. E, sıfır verdiğiniz zaman yüz sekseni bulursunuz. bir verdiğiniz zaman K'ya yani üç yüz altmış ekleyin bunlara beş yüz kırkı bulursunuz. Bu da devam edip gidiyor. Şimdi siz bunların hepsini sırayla bir kümenin içerisine yazmaya çalışın. En küçük sıfırdır. Ondan sonra bakıyorum listede bulduğum en küçük yüz seksen var. Ondan sonraki en küçük üç yüz altmış olarak gördüm. Ondan sonraki en küçüğü beş yüz kırk olarak gördüm. Zaten yeterlidir arkadaşlar gidişat. Ben şu gidişatın yüz seksenin katlarını ekleyerek gittiklerini gördüm arkadaşlar. Oradaki e, şu artı sizi karıştırmasın. Orayı da tekrar sileyim. Sözel olarak yazayım. E, ondan sonra yüz seksenin katları eklendi diyeyim. Daha güzel olsun. Evet, o zaman yüz seksenin katları eklendiyse kimin üzerine? Sıfırın üzerine yüz seksenin katlarını ekledim diyebilirsiniz. Doğrudur. yüz seksenin üzerine yüz seksenin katlarını ekledim diyebilirsiniz. üç yüz altmışın üzerine yüz seksenin katlarını ekledim diyebilirsiniz. Şıklarda hangisi verilir? Tabii ki dedik ki en küçük olan E, negatif olmayacak, en küçük olan sayı, pozitif demek istemiyorum. Sıfır da bunlara e, dahildir. Bunların hepsinin şuradaki liste olduğunu e, kaçırmayalım.